Çocuk Bilmeceleri bir. Hayvanların yuvası ağaç doludur orası.
Orman.
Bize ışık verir, biraz sonra erir.
Mum.
Sarıdır sallanır, dalında turunculaşır.
Portakal.
Mikropları öldürür, hastaları güldürür.
İlaç.
Ben bilmem, o bilir, kırmaz beni öğretir.
Öğretmen.
Akşam baktım çok idi, sabah kalktım yok idi.
Yıldız.
Çıt çıt çalışır, kurulunca bağırır.
Çalar saat.
Ayakları su içer, herkes üstünden geçer.
Köprü.
Gez gez bıkmaz, iz bırakır akıllanmaz.
Ayakkabı.
Evim kırılgan, kırarsan yapamazsın aman.
Yumurta.
Daha çok bilmece için web sitemizi ziyaret et ya da oynatma listesini tıkla.